İzâ lem yuvakkitil hiyâre hel yecuzul bey'u. Evet, muhayyerlik hakkında bir süre tahdidi yapılmazsa böyle bir alışveriş caiz mi? Böyle bir başlık. Demek ki süre tahdidi var. Bazen üç gün, bazen yirmi dört saat, bazen bir ay. E, bu süre tahdidi olmaksızın e, bu şekilde bir alışveriş, ama kusur olduğunda genellikle bu süresine bakılmaz. Kusur olduğunda bir kitap aldınız, kitabın belirli sayfaları bembeyaz çıktı. Getiriyorsunuz kitapçıya, arkadaş bu kitap gördüğünüz gibi sayfalar yok veya eksik, kitabı iade ediyorum deme hakkına sahipsiniz. Burada siz onu kusurlu, defolu olarak almadığınız sürece. Kal haddetene Ebu Nu'man, kal haddetene Hammad ibn Zeyd, kal haddetene Eyyub an-Nafi' an İbni Umar radıyallahu anhuma, kal kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el bey'ani bil hiyari ma lem yeteferraka. Alışveriş yapan iki kişi ayrılmadıkları müddetçe e, muhayyerdirler. Hatta bu muhayyerlik meselesi kapora dediğimiz bir hususla tescilleniyor. Kapora verdiğinizde, tam alışveriş yüz lira kapora veriyorum. Vazgeçtiğiniz takdirde ne oluyor? Kapora yanıyor. Bu da alışverişi kesinleştirmek için bir husus. Ev yekulu ahaduhuma li sahibi ihter. Arkadaş diğerine senin tercih hakkın var, vazgeçebilirsin diyebilir. Ve rubbema kal ev yekunu bey'e hiyar. Bu muhayyerlik alışverişidir. Serbestsin. Eğer hoşuna gitmezse iade edebilirsin diye bir şey söylediği an bu bunun müddeti yok. Bu geçerlidir. Yani karşı tarafa bu hakkı veriyorsunuz. Muhayyerlik hakkını veriyorsunuz. Ama müşterinin kusuru olabilecek bir durum varsa, bakıyorsunuz her şey tamam, sana sağlam olarak verdim diyor satıcı. Ama bir bakıyorsunuz iki saat sonra gidiyor. Arkadaş bunda şu kusur var. Aldığında iyi bak diyor. Yani muhayyerlik hakkı yoktur demektir bu. Müşteri yeni bir kusur meydana getirmiş olabilir, kırmış, dökmüş olabilir. Maldan mala fark ediyor ve o şartları tabi alışveriş ile ilgili hükümler fıkıh kitaplarında ayrıntılı bir şekilde açıklanmıştır. Burada sadece genel olarak böyle bir şey anlatıyor.